Şunu bir düşünün, yetmiş üç yaşındaki Margaret her şeyi doğru yapıyor. Sebze yiyin, vitamin alın ve mutfağınızı tertemiz tutun. Ama her birkaç haftada bir gizemli mide sorunlarıyla mücadele ediyor, yorgunluk ve doktorunun açıklanamayan sindirim iltihabı dediği şey. Suçlu kim? Hiç aklına gelmeyen bir şey vardı. Kendi buzdolabında yanlış sakladığı yiyecekler. Size güvenliğinizi sağlamak için en çok güvendiğiniz cihaz olan buzdolabınızın, peki günlük tükettiğimiz yiyecekleri sessiz birer sağlık tehdidine mi dönüştürüyor? Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezlerinin son araştırmalarına göre her yıl dört yüz yirmi binden fazla yaşlı insan hastalık nedeniyle hastaneye kaldırılıyor. Gıda kaynaklı hastalıklar ve işte şok edici kısım. Bu vakaların çoğu önce kendi evlerinde yanlış gıda depolamasından başlıyorlar. Ancak Margaret'in hikayesi düzelmeden önce daha da kötüleşiyor. Aylarca neden enerjisinin olmadığını, neden basit yemeklerin yeterli olduğunu anlayamadı. Kendisini kötü hissetmesine neden olan ve bağışıklık sisteminin neden başarısız olduğunu anlatan bir hikaye. Cevap, her gün yediğim yiyeceklerde açıkça görülüyordu. Tam olması gerektiğini düşündüğüm yerde saklandılar. Evde hazırladığınız yemeklerden sonra bazen neden kendinizi ağır hissettiğinizi hiç merak ettiniz mi? Bazı yiyecekler neden eskisi kadar lezzetli değil? Sindirim sisteminiz neden eskisinden daha hassas görünüyor? Cevap şu anda buzdolabınızda olabilir. Daha fazla ilerlemeden önce beni takip edip etmediğinizi bilmem gerekiyor. Eğer videoyu izliyorsanız ve bu size tanıdık geliyorsa lütfen yorumlara bir yazın. Değilse sıfır yazın ve lütfen bana videoyu nereden izlediğini söyle. Fikriniz benim için önemli ve her yorumu okuyorum. Abone ol butonuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın çünkü keşfetmek üzere olduğunuz şey tam anlamıyla sağlığınızı kurtarabilir. Bugün yaşlıların tüketmesi gereken en tehlikeli dokuz yiyeceğin bir listesini yapacağız. Farkında olmadan yanlış bir şekilde saklıyorlar ve bir numara sizi tamamen şok edecek. Muhtemelen dün tamamen güvenli olduğunu düşünerek yediğiniz bir şeydir. dokuz. Domates. Buzdolabınızın çekmecesinde saklanan vitamin hırsızı sizi şaşırtabilecek bir şeyle başlayalım. Domatesleri buzdolabında mı saklıyorsunuz? Eğer başınızı sallıyorsanız farkında olmadan en önemli şeylerden birini yok ediyorsunuz demektir.
Doğanın güçlü kanserle savaşan araçları. Domatesleri buzdolabına koyduğunuzda olan şey budur. Soğuk sıcaklık kelimenin tam anlamıyla domatesleri engeller. Domateslere lezzetini veren güçlü antioksidan olan likopenin üretiminden sorumlu genler kırmızı renktedir ve kalp hastalıkları ve kansere karşı koruma sağlar. Proceedings of the National Academy of Medicine dergisinde yayınlanan araştırmaya göre, bilim insanları buzdolabında saklanan domateslerin likopeninin yüzde altmış beşini sadece kırk sekiz saatte kaybettiğini söylüyor. Ama daha fazlası var. Soğuk aynı zamanda domatesin doğal lezzetini ve aromasını oluşturan uçucu bileşenleri de yok eder. Bu yüzden buzdolabında saklanan mağazadan satın alınan domatesle tadı karton gibi besin değerlerini tam anlamıyla yitirmişler. Yaşlılar için bu durum daha da önemlidir. Yaş ilerledikçe vücut besinleri daha az verimli emer. Domatesleri buzdolabında sakladığınızda aslında süper bir besini boş kaloriye dönüştürüyorsunuz. Çözüm? Domatesleri oda sıcaklığında, sap kısmı alta gelecek şekilde doğrudan güneş ışığından uzakta saklayın. Doğal olarak olgunlaşmaya devam edecek ve tüm besin değerlerini koruyacaklar. Bunları ancak tamamen olgunlaştıklarında ve yalnızca bir veya iki gün buzdolabında saklayın. Ama eğer domatesin kötü olduğunu düşünüyorsanız bir sonraki yiyeceği duyana kadar bekleyin. Muhtemelen şu anda mutfağınızda bulunan bir şeydir ve buzdolabında saklandığında sindirim sisteminiz için toksik olabilir. sekiz. Soğan. Şifalı yiyecekten sağlık tehlikesine Margaret bu dersi zor yoldan öğrendi. Soğanları her zaman buzdolabının sebze çekmecesinde saklardım. Bu şekilde daha uzun süre taze kalabileceklerini düşünüyorlardı. Bilmediğim şey ise tehlikeli bakteri ve küflerin üremesi için mükemmel bir ortam yarattığımdı. İşte bilimsel açıklaması. Soğanlar doğru şekilde saklandığında doğal olarak antimikrobiyaldır. Bakterilerle savaşan ve bağışıklık sistemini güçlendiren allicin gibi güçlü kükürt bileşikleri içerirler. Ancak buzdolabının nemli ortamında bu koruyucu bileşikler hızla bozulur. Nem, soğanların filizlenmesine, sümüksü hale gelmesine ve en kötüsü de diğer yiyeceklerden kirleticileri emmesine neden olur. Artan tavuğun yanındaki soğan mı artık bakteri yuvası haline geldi. Pişirdiğinizde bu kirleticileri doğrudan yemeğinize sokuyorsunuz.
Amerikan Kanser Araştırma Enstitüsü, ayrışmanın kötü saklanan soğanlarda bulunan allicin maddesi, soğanın kanser karşıtı özelliğini ortadan kaldırıyor. Özellikle bağışıklık sistemi zayıflamış yaşlılar için bu durum daha da tehlikeli hale geliyor. Soğanları serin bir yerde, fileli bir torbada veya açık bir sepette saklayın, kuru ve iyi havalandırılmış bir yerde saklayın, asla buzdolabında saklamayın ve patateslerin çürümesini hızlandıran yakınlarına koymayın. Saklandığında tehlikeli bileşikler geliştiren yiyeceklerden bahsediyoruz. Yanlış bir şekilde bir sonraki ürünümüz buzdolabınızda kelimenin tam anlamıyla kanserojen hale gelebilir. Çoğu insan bu riski yarattığının farkında bile değil. yedi. Ekmek. Hiç tahmin etmediğiniz küf fabrikası. Ekmeğin raf ömrünü uzatacağını düşünerek onu kaç kez buzdolabına koydunuz? Aslında nişasta retrogradasyonu adı verilen bir süreci hızlandırıyorsunuz. Bu da ekmeğin daha çabuk bayatlamasına ve tehlikeli küflerin üremesi için ideal koşulların oluşmasına neden olur. İşte olanlar, soğuk hava, ekmeğin içindeki nişasta moleküllerinin kristalleşmesine, sertleşmesine ve tatsızlaşmasına neden olur. Ama asıl tehlike ekmeği buzdolabından çıkarıp tekrar buzdolabına koyduğunuzda ortaya çıkıyor. Sıcaklık değişimleri, yoğunlaşmaya ve toksik küf oluşumunu hızlandıran neme neden olur. Ulusal Kanser Enstitüsü, belirli küf mikotoksinlerini olası birer zararlı olarak tanımlamıştır. Özellikle karaciğer fonksiyonları bozulmuş yaşlılar için tehlikeli olabilecek kanserojenler. Bu toksinler zamanla birikerek karaciğer hasarına neden olabilir, bağışıklık sistemi bozuklukları ve sindirim sorunları. Margaret, mide sorunlarının tekrarlamaya başlamasıyla bunu keşfetti. Parçaları bir araya getirene kadar her buzdolabında ekmek yediğinde kendini daha kötü hissediyordu, neler olduğunu anlayamadı. Çözüm basit. Ekmeği günlük tüketim için oda sıcaklığında saklayın ve üç dört gün içinde yiyemeyeceğiniz kısımları dondurun. Ekmeği asla buzdolabına koymayın. Ama ekmek konusunda endişeleniyorsanız bir sonraki yiyecek sizi daha da endişelendirecek. Çoğu yaşlı insanın beslenmesinde temel bir besindir. Ancak soğutulduğunda Avrupa Güvenlik Otoritesi'nin tanımladığı bileşikler oluşturur. Alimentaria bunları insanlar için olası kanserojenler olarak sınıflandırmıştır. altı. Patates. Sebzelik çekmecesindeki gizli kanser riski bunu keşfettiğimde ben bile şaşırdım. Patatesleri buzdolabında sakladığınızda zincirleme bir reaksiyon meydana gelir, kanser riskiyle bağlantılı bir bileşik olan akrilamid üretebilir. İşlem şu şekilde: düşük sıcaklıklar patatesteki doğal nişastayı şekere dönüştürüyor.
Soğukta saklanan patatesler yüksek sıcaklıklarda pişirildiğinde kızartılmış, fırınlanmış veya kavrulmuş. Bu şekerler asparajin adı verilen bir amino asitle reaksiyona girerek akrilamid oluştururlar. Avrupa Gıda Güvenliği Otoritesi, akrilamidi insanlar için olası bir kanserojen olarak sınıflandırdı. Yapılan araştırmalar, düzenli olarak yüksek oranda potasyum içeren gıdalar tüketen kişilerin, akrilamid içeriği yüksek olanların böbrek, yumurtalık ve rahim kanserine yakalanma riski daha yüksektir. Bu durum özellikle yaşlılar için endişe verici. Genellikle haftalık yemeklerini hazırlayan ve patatesleri buzdolabında saklayan kişiler. Düzenli ve verimli olduğunuzu düşünebilirsiniz. Ancak her öğünde farkında olmadan kanser riskinizi artırıyorsunuz. Patatesleri kiler veya mahzen gibi serin, karanlık ve kuru bir yerde saklayın ancak asla buzdolabında saklamayın. Eğer yanlışlıkla buzdolabına koyarsanız en azından oda sıcaklığında bekletin. Pişirmeden bir hafta önce şekerlerin tekrar nişastaya dönüşmesi için bekletin. Şimdi eğer patateslerin kanserojen bileşikler geliştirmesinden endişe ediyorsanız, bilimin bildiği en ölümcül toksinlerden birini üretebilen bir gıdayı duyana kadar bekleyin. Yaşlıların mutfaklarında sıkça rastlanan bu hata o kadar yaygın ki korkutucu. beş. Sarımsak. Doğal ilaç ölümcül zehire dönüştü. Sarımsak, doğanın antibiyotiği olarak bilinir ve bunun haklı bir nedeni vardır. Antiviral ve antibakteriyeldir, kalp damar sistemini korur. Ancak yanlış depolandığında dünyanın en tehlikeli toksinlerinden biri olan botulinum toksinine neden olabiliyor. Buzdolabının nemli ortamında sarımsakta botulinum toksini üreten Clostridium botulinum adlı bakteri gelişebilir. Sadece gıda zehirlenmesi değil, botulizm solunum felcine ve ölüme yol açabiliyor. Mayo Clinic özellikle yaşlıların daha büyük risk altında olduğu konusunda uyarıyor. Çünkü bağışıklık sistemleri toksinlerle etkili bir şekilde savaşamaz. Toksin kokusuz ve tatsızdır. Belirtiler ortaya çıkana kadar varlığını fark edemezsiniz ve o zaman da çok geç olabilir. Botulizm, sıklıkla mekanik ventilasyonun da dahil olduğu acil tıbbi müdahale gerektirir. Margaret'in komşusu, kocasının gizemli bir halsizlik ve yutma güçlüğüyle hastaneye kaldırılmasıyla bu dersi öğrendi. Doktorların sorunun buzdolabının sebze çekmecesinde sakladıkları sarımsaktan kaynaklandığını anlamaları günler sürdü. Sarımsağı serin, kuru ve iyi hava sirkülasyonu olan bir yerde, bir file torbada veya açık bir kapta saklayın. Buzdolabına asla koymayın, poşete koymayın ve yağa koymayın. Ancak birkaç gün içinde tüketin.
Eğer sarımsak konusunda endişeleniyorsanız, bir sonraki yiyeceğimiz olan sarımsak şifalı özelliklerinin neredeyse tamamını kaybediyor buzdolabında saklandığında şu anda koruyabilecek özellikler. Dördüncü yiyecek bal, sıvı altın değersiz şuruba dönüştü. Saf bal ve çiğ olarak tüketildiğinde doğanın en güçlü ilaçlarından biridir. Antibakteriyel, antiviral ve bağışıklık sistemini güçlendiren enzimlerle doludur. Ama eğer onu buzdolabına koyarsanız, ona faydalı olan hemen hemen her şeyi yok edersiniz. Düşük sıcaklıklar, baldaki doğal şekerlerin hızla kristalleşmesine neden olur. Dokusunu değiştiriyor ve birçok insana bozulduğunu düşündürüyor. Asıl trajedi, kristalleşmiş balın sıvı hale getirilmek üzere ısıtılması durumunda ortaya çıkar. kırk derece Celsius'un üzerinde ısıtıldığında şifalı özelliğini veren enzimler yok olur. Gıda Bilimi dergisine göre balın ısıtılması invertazı ortadan kaldırıyor. İçerisindeki glikoz, oksidaz ve diğer biyoaktif bileşikler sayesinde güçlü iyileştirici özelliklere sahip bir besindir. Geriye kalan ise aslında pahalı şekerli su. Bağışıklık sistemi zayıflamış yaşlılar için solunum problemleri veya yara iyileşme sorunları, balın doğal özelliklerini yok etmek, ilacı çöpe atmak gibidir. Çiğ bal enfeksiyonlarla savaşmaya yardımcı olabilir. Öksürüğü hafifletir ve hatta küçük yaraların iyileşmesine bile yardımcı olur. Ancak bunun için enzimlerinin sağlam kalması gerekir. Balı oda sıcaklığında hava almayan bir kapta saklayın. Eğer doğal olarak kristalleşiyorsa bu kalite göstergesidir. Kavanozu ılık suda hafifçe ısıtın, asla mikrodalgada veya vücut sıcaklığının üzerinde bir sıcaklıkta ısıtmayın. Peki kahveyi buzdolabında mı saklıyorsunuz? Sindirim sisteminize zarar veren, oksitlenmiş ve kirlenmiş bir ürün tüketiyor olabilirsiniz. Üçüncü yiyecek kahve. Sabah telaşınız toksik hale geldi. Kahve çekirdekleri ve çekilmiş kahve asla buzdolabına konulmamalıdır. Kahve inanılmaz derecede gözeneklidir. Etrafındaki her şeyden nemi, kokuyu ve bakterileri emer. Buzdolabında çiğ etten gelen kirliliği emen bir sünger gibidir yemek artıkları ve temizlik ürünleri. Ama asıl tehlike doğal yağların başına gelenlerden kaynaklanıyor. Kahvenin sıcaklık dalgalanmalarına maruz kalması. Kahveyi buzdolabından çıkarıp tekrar koyduğunuzda her seferinde yoğuşma oluşur. Bu nem kahve yağlarının bozulmasına ve küf oluşumu için mükemmel bir ortam oluşmasına neden olur. Bayat kahve yağları sadece rahatsız edici olmakla kalmaz, aynı zamanda üretimi de artırır. Mide asidinin artmasına ve ciddi sindirim iltihabına neden olabilir.
Özel Kahve Derneği, uygunsuz şekilde depolanan kahvenin faydalı antioksidanlarının yüzde yetmişine kadarını kaybeder ve mide zarını tahriş eden bileşikler gelişebilir. Zaten asit reflüsü, hassas mide veya mide sorunları yaşayan yaşlılar için sindirim sorunları yaşıyorsanız, kirli kahve içmek sabah ritüelinizi sindirim sisteminize karşı günlük bir saldırıya dönüştürebilir. Kahveyi hava geçirmez, opak bir kapta, oda sıcaklığında, ısıdan, ışıktan ve nemden uzakta saklayın. Büyük miktarlarda stok yapmak yerine daha sık ve daha az miktarlarda satın alın. Ama eğer kahve kirliliğinde endişeleniyorsanız, iki numaralı yiyeceğimiz hakkında bir şeyler duyana kadar bekleyin. Çoğu yaşlı insanın alışkanlık haline getirdiği, bunun bir şey olduğunu düşündüğü bir şeydir, sağlıklıdır. Ancak uygun şekilde soğutulmadığında vücutta tehlikeli fermantasyona neden olabilir. İkinci yiyecek tropikal meyveler. Doğanın tatlıları zehirli hale geldi. Muz, mango, ananas, avokado. Bu tropikal meyveler soğuk hava koşullarına dayanıklı değildir. Tam olgunlaşmadan önce buzdolabında saklandıklarında doğal olgunlaşma süreci kesintiye uğrar ve tehlikeli bir iç fermantasyon meydana gelir. Soğuk, hücre duvarlarının yırtılmasına neden olur ve bu da hücrenin parçalanmasına yol açar. Meyvenin içindeki doğal şekerler ve alkol ve gaz üretimi. Bu fermantasyon meyve tüketildiğinde durmaz. Ancak sindirim sistemine geçerek şişkinlik, gaz, kramp ve ishale neden olur. Harvard Tıp Fakültesinden yapılan bir araştırma, meyve yemenin fermente edilmiş gıdalar bağırsak bakterilerinin dengesini değiştirebilir, özellikle sindirim sistemi daha hassas olan yaşlılar için çok tehlikeli. Üretilen alkol, yaşlıların sıklıkla kullandığı ilaçlarla da etkileşime girebiliyor. Ancak daha fazlası da var. Buzdolabında saklanan tropikal meyveler C vitamini içeriklerini hızla kaybediyorlar. C vitamini bağışıklık sisteminin çalışması, yara iyileşmesi ve demir emilimi için gereklidir. C vitamini alımı için meyvelere güvenen yaşlılar için tropikal meyveleri buzdolabında saklamak farkında olmadan eksikliğinize yol açabilir. Tropikal meyveleri tamamen olgunlaşana kadar oda sıcaklığında saklayın. Olgunlaştıktan sonra tazeliğini bir veya iki gün daha uzun süre koruyabilmesi için buzdolabında kısa bir süre bekletin. Şimdi, eğer meyve fermantasyonu sizi endişelendiriyorsa bir numaraya hazır değilsiniz demektir.
Bu gıda her gün milyonlarca yaşlı insan tarafından tüketiliyor, ancak saklandığında, yanlış kullanıldığında saatler içinde ciddi gıda zehirlenmesine yol açabilen bakteriler gelişir. En korkunç şey, güvenli bir şekilde sakladığınızı düşündüğünüzde bile bu durum gerçekleşir. Birinci yiyecek pişmiş pirinç, tabağınızdaki sessiz katil. Bu Margaret'in hikayesi. Pazar hafta boyunca kolay yemekler hazırlamak amacıyla büyük bir tencere pirinç pişirdim. Biraz soğumasını bekledikten sonra doğrudan ağzı kapalı bir kapta buzdolabına koydum. Çarşamba günü neredeyse hayatına mal olacak ciddi bir gıda zehirlenmesi nedeniyle acil servise kaldırıldı. Margaret'in bilmediği şey ise pişmiş pirincin ısıya dayanıklı sporlar oluşturan bir bakteri olan Bacillus cereus'a ev sahipliği yapabileceğiydi. Pişirme sırasında bu sporlar canlılığını korur. Pirinç yavaş soğutulduğunda veya oda sıcaklığında çok uzun süre bırakıldığında zamanla sporlar filizlenir ve hızla çoğalır, tekrar ısıtmayı yok edilemeyen toksinler üretir. Tehlike marjı çoğu insanın sandığından daha küçüktür. Oda sıcaklığında bir saatten fazla kalan pirinç, bakteri üremesi için uygun bir ortam haline gelir. Ama asıl korkutucu olan, düzgün bir şekilde soğutulsa bile hasarın çoktan oluşmuş olabilmesidir. Sıcak pirinç doğrudan buzdolabına konulduğunda yoğuşma oluşur, kabın içinde ekstra nem oluşturarak bakteri oluşumunu teşvik eder. Pirinç güzel görünebilir ve güzel kokabilir ancak toksinle doludur. Bacillus cereus iki tür toksin üretir. Biri bir ila altı gün içinde kusmaya neden olur, saat, diğeri ise sekiz ila on altı saat içinde ishal ve kramplara neden olur. Bağışıklık sistemi zayıflamış yaşlı insanlarda bu belirtiler tehlikeli dehidratasyona yol açabilir ve hastaneye yatmayı gerektirebilir. Pişmiş pirinci saklamanın güvenli yolu, pirinci geniş ve sığ bir tepsiye yayarak hızlıca soğutun. Bir saat içinde oda sıcaklığına gelmesini bekleyin. Hava almayan kaplara aktarın ve hemen buzdolabına koyun. Maksimum yirmi dört ila kırk sekiz saatlik bir alanda tüketin. Pirincin tamamını en az yüz altmış beş Fahrenheit sıcaklığa tekrar ısıtın. Sadece ılık olana kadar değil, çok sıcak olana kadar. Pirinci asla bir kereden fazla ısıtmayın. Şüpheye düştüğünüzde atın gitsin. Margaret bu dersi zor yoldan öğrendi. Hastanede kaldıktan sonra pirinçle ilgilenme biçimini tamamen değiştirdi. Artık sadece hemen tüketmeniz gerekenleri pişiriyorsunuz ve artanları saklamanız gerekiyorsa güvenlik protokolünü harfiyen uygulayın.
Bitirmeden önce her şeyi daha da kötüleştiren üç kritik hatadan bahsetmeme izin verin. Tüm bu tehlikeleri özellikle yaşlılar için daha da artıran ek faktörler şunlardır. Hata bir. Yumurtaları buzdolabı kapağında saklamak. Buzdolabının en sıcak bölgesi kapıdır ve sıcaklık dalgalanması en fazla burada görülür. Yumurtalar her açıldığında kabuğu zayıflatan ve salmonella gibi bakterilerin içeri girmesine olanak tanıyan bir termal şoka maruz kalıyorlar. Yumurtaları orijinal kartonlarında buzdolabının bir rafında saklayın. Hata iki. Meyveleri buzdolabına koymadan önce yıkamak. Elma, üzüm veya çilek gibi meyveleri yıkadığınızda ve daha sonra hala buzdolabında sakladığınızda nemli ortam, bakteri ve küf oluşumu için mükemmel bir ortam yaratır. Gıda Koruma Dergisi, bakteriyel büyümenin nemli ve buzdolabında saklanan meyvelerde ilk üç günde yüzde üç yüz oranında hızlandır. Meyveleri sadece yemeden hemen önce yıkayın. Hata üç. Buzdolabını aşırı doldurmak. Hava düzgün bir şekilde dolaşamadığında sıcaklıklar dengesizleşir ve yiyecekler daha çabuk bozulur. Bu durum özellikle yaşlılar için tehlikeli olabilir çünkü belirtileri fark etmeyebilirler. Koku alma duyusunun azalması veya görmede meydana gelen değişiklikler nedeniyle ortaya çıkan hafif bozulma belirtileri. Mutfağınız, sağlığınız, hayatınız, Margaret'in hikayesi sizin olabilir. Yaşadığı deneyimden sonra gıda depolama konusundaki düşünce tarzını tamamen değiştirdi. Şimdi yetmiş beş yaşında ve yetmiş üç yaşında olduğundan daha sağlıklı çünkü bu temel dersleri öğrendi. Buzdolabı her zaman dostunuz olmayabilir. Bazen sizi güvende tutmak için güvendiğiniz cihaz farkında olmadan size karşı çalışıyor olabilir. Ama artık kendinizi ve sevdiklerinizi korumak için ihtiyacınız olan bilgiye sahipsiniz. Bugün sizden şunu yapmanızı istiyorum. Mutfağınıza gidin ve buzdolabınızı kontrol edin. Bu dokuz beşine dikkat edin. Bunları uygun depolama yerlerine taşıyın. Sağlığınız ve muhtemelen hayatınız buna bağlı. Siz de bu hataları yaptınız mı? Fikrinizi öğrenmek istiyorum. Yorumlarda bu yiyeceklerden hangisinin sizi en çok şaşırttığını bana bildirin. Aynı tehlikeli depolama hatalarını yapıyor olabilecek aile üyelerinizle bu videoyu paylaşın. Abone olmayı ve bildirim zilini aktifleştirmeyi unutmayın. Çünkü hayatınızı kurtarabilecek sağlık gerçeklerini paylaşmaya devam edeceğim. Bağımsızlığınız, canlılığınız, geleceğiniz, her şey bugün mutfağınızda vereceğiniz kararlarla başlıyor.